Suriye'de ne işimiz var diyenlere ne diyelim? Şunu diyeyim. Sen mazlum, mağdur, çok sıkıntılı bir durumdasın. Takatin de yok. Elin ayağını kırmışlar. Efendim 5-6 tane kendini bilmez, hadsiz, seviyesiz, ahlaksız adamlar geliyorlar, senin duvarlarını kırıyorlar, çoluk çocuğuna zarar veriyorlar, sana dayak atıyorlar. 10 tane adam var, güçlü, kuvvetli, böyle uzaktan seyrediyorlar. Olsun ben dövüleyim, beni seyretsinler diyor musun? Diyorsan Allah seni o duruma düşürsün diyeyim mi? Diyelim ya. Diyelim arkadaşlar. Merhameti kurmuş olan adamlara Allah merhametsizleri musallat eylesin ya. Ya arkadaşım, koca şanlı ordumuz, gerçekten iftihar ediyorum. Havadan, karadan, denizden uçaklar, İHA'lar, SİHA'lar, tanklar, özel birlikler vesaire, oradaki eşkıyalarla, oradaki azgınlarla, oradaki o mendebur yapıyla baş edemiyor. Kadın, çoluk çocuk ne yapsın onlarla ya? Suriye halkı savaşsın diyor. Allah aşkına neyle savaşacak? Koca ülkemiz, koca Türkiye. Bu kadar elhamdülillah silahta, imkanda, donanımda bir yere gelmiş. Özel birlikler yetişmiş. Alnı öpülesice şanlı Allahu Ekber diyerek taarruz edenler. Onlar bile bunca uğraşa rağmen baş edemiyorlar. Ucundan başından 1000 kişi, 2000 kişi falan. Küçümsemiyorum. Koca ülke baş edemiyor. Eli ayağı, kolu bacağı kırılmış, üstten bombalar yağdırmış İsrail'e, Amerika'ya, Rusya'ya, İran'a. Ve hepsinin efendim çengelek yılanın başı Beşşar'a karşı. Bizim ne işimiz var? Öyle mi? Mazlumun yanında ne işimiz var? Öyle mi? Mazlum istediği kadar çoluk çocuk bataklıklarda, efendim ayağına giyeceği terlik yok, soğukta titresin, öyle mi? Açlıktan ölsün, öyle mi? Bizim ne işimiz var? Öyle mi? Allah zalimi sana musallat eylesin. Bunu diyenlere Allah zalimleri musallat eylesin. Allah zalimi zalime kırdırsın. Ben öyle demiyorum. Ben mazlumun yanındayım, mağdurun yanındayım, fakirin yanındayım, muhtacın yanındayım, askerimin yanındayım. Allah şanlı ordumuza, askerimize cesaret nasip eylesin. Eşkıyanın kökünün kazıyacağı günleri göstersin. Kabe'deki kayıtlarım duruyor. Her dakika dua ettim. Edeceğim. Ne demek bu ya? Bu bu kadar basit bir kelime değildir. Resulullah buyuruyor ki bir söz söylersiniz. Size göre basit. Ve huve indallahi azim.
Size göre basittir. Allah katında büyüktür. O söz sizi cennete götürür. Birileri dine, vatana, mukaddesatına, ezana, bayrağa hakaret ediyor. Sen de bir dakika ya. Siz ne yapıyorsunuz? Mukaddesatını savunursun. O yiğit davranışından Allah sana cennetini nasip eder. Bir tavır, tabii öyle olmam lazım. Ama hain öyle değil. Öbür taraftaki de ne var ki bunda der. Bir söz. Ve huve indallahi azim. Allah katında bu büyüktür. O bir kelime onu sonsuz cehenneme atar. Bunu size daha evvelden söyledim. Biz ne diyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah. Şahitlik yaparım ki Allah'tan başka ilah yoktur. Kelime. Şahitlik yaparım Allah'tan başka ilah yoktur. Şahitlik yaparım Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Kelime. Allah'a taparım Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Bitti. Sonsuz cennet. İnşallah Rabbim nasip eder. Öbürde ne diyor? İsa Allah'ın oğludur. Bir kelime. Ne var ki bunda? Ama bildiğim biri sonsuz cennet, öbürü söyleyin sonsuz cehennem. Bu hepsi böyle. İçki de böyle, kumar da böyle, faiz de böyle, zina da böyle. Ne işimiz var bizim mazlumun yanında? Zalim öldürmeye devam etsin. Anlamadın? Öyle mi diyorsun? Sonucuna sen katlanırsın. Tekrar ediyorum. Beraber sayalım. Mazlumun, mağdurun, fakirin, yetimin, muhtacın, din kardeşimizin, zalimin canını okuyan şanlı ordumun yanındayım. Söylüyorum. Allah bizi yanlışlardan muhafaza eylesin. Zalimlerin, hainlerin karşısında dikilmeye Allah muvaffak eylesin. Şu inşallah bu samimi bir araya gelişimiz, pazar sabahı siz istirahatinizi terk ettiniz. Alnı öpülesi insanlarsınız. Vallahi kalbim söyletiyor bunları. Ne olur bu kadar dünya kasıp kavrulurken şu ilim meclisini şenli tutalım da şu dualarla Rabbim bizi zalimlerin eline düşürmesin ya. Rabbim selametler nasip eylesin.